Of, evet uyandım. Ama bu hava biraz kötü sanki. Sizi bir şeyden kurtaracağım şimdi. Heh be, şimdi oldu. Kayak yapmaya gitmek için hala 2 haftam varmış. Bu benim şu an hayat enerjimi oluşturuyor. Ama siz gene de benim kara kaşıma, kara gözüme aldanmayın. Arkadaşlar gene spora geç kaldım. Hakkınızı helal edin. Sanırım zor olacak bugün.
Bugün Cellat'tan haber alamayacaksınız.
Hadi bakalım.